Hayır. Bu kili ilk önce düşeni alırım. Sonra sen ne tarafa bakıyorsun? Allah, o da arkadan yiyor bak. Biri önden yiyor, biri arkadan yiyor. Hocam MK'yı da aldım ya, gerçekten tam MK'lık bir durum oldu. Bu arkadaşı vardı burada, içeriye doğru mu kaçtı? Nereye kaçtı? Şu an Allah Allah, nereye düştük? Nereye düştük hocam? Şu an çok tehlikeli sulardayız. Yani hiç şansın yok. Sana bomba atayım mı bir tane? Hadi gel bomba ağzına, hadi bakalım. Tuttun mu yavrucuğum? Bak bombayı da yemedi ya. E şimdi sen burada bu silahla öleceksin. Hiç şansın yok. Şu tarafa doğru geçeyim, alanın içindeyim zaten de. What the fuck? Evet. Abi bakar mısın? 18 kill 2774 hasar almış. Hala beni rahat bırakmıyorlar. Biliyor musun şu anda? Ayağını göster bana. Aynen, vücut da olur. Teşekkürler. Ama arkadaşını öyle yalnız bırakman çok canımı yaktı bir yani. Hocam burada yine bir airdrop bulduk ama airdroplar son dakikalarda hep tehlikelidir derken yatan birisine yine yem olmak üzereydim az kalsın. Allah'ım son anda kurtuldum. Bak seni o yatan şerefsiz. Sen var ya hayatının şokunu yaşayacaksın. Sıkma. Abi soldan da sıkanlar var. Ama olmaz ki böyle ya. Herkes pussun, herkes pussun. Barış hep açıkla amına koyayım ya. Bıktım pusulmandan amına kodukları. Bıktım katliamlara. Gel bakalım. Aa, daplılığına bak şunun bak. Bak bir de diyor ki ben diyor lootlayacağım diyor. Kesin Bayburtlu bu. Bayburt. Bayburt, Bayburt değil bir tane. Şu bombayı bir tane ağzına alır mısın? Sikinle kurban oldum. Evet. Flash atman işe yaramaz, gittin. Ne? Ya sokacağım pusmanıza da şeyinize de be. Her bootcamp'e geldiğimizde aynı olay be. Bunun bir takım arkadaşı falan olması lazım. Ben az önce burada düşürmedim mi bu adamı? Nerede bu adam? Yapma yapma! Pusmanızı da sikeyim, siz de sikeyim amına koyayım ya. Şu cana bak bak, pusmasına rağmen kaskını almışsın. Puh, Allah belasını versin be. Oynayacağınız oyunu sikeyim sizin amına koduklarım. Bok oluyor sanki pusup video oyun çıkartınca. Aha adam indi hocam kafa. Yine yedi, yine ölmedi. E ben seni elinde sonunda bulacağım oğlum, sen rahat ol. İstediğin kadar kaç, saklan. El kızı melek mi olur, siz nereye gidiyorsunuz oğlum? Kaç kişi lan onlar? En sevdiğim kalabalık team. Kalabalık team. Bana doğru gelinsene, sizi sıktım bilerek. Ne olursunuz bana geri dönün. Hiç fark etmez kaç kişi olursanız olun. Aa vallahi geliyorlar. Rina Rina Rina. Çumbarlı garlı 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 garlı. Gel babana, işte böyle severim ben. Yapıştır, bitti. Bitti. Sen kaldın, sen kalmadın. Dur. Dur, reload ediyorum, dur. Ahlaksız köpek, reload ediyorum diyorum. Sen sonuncuları neredesin? Buradasın. Senin de üstüne gelirim. Hepinizi tararım. Göremedim. Bir saniye sakinliğimi korumam lazım. Gördüm. Sensin o sen. George buradan bile takip ettim, o arkadaşlarını öldürdüm. Uranyum Witch'miş. Lan senin neren Uranyum Witch? Kaça kaça bir yer oldum. Sonunda be kardeşim, geber be. Abi alana doğru yürüyerek girmek en iyisi diyorum. Yukarıdan. Ne?
Ne? Ananızın amına koyayım sizin gibi pusucularım ben artık ya. Ne ismin var ne cismin, sen ne olacak şimdi bu oyunu alsan ne olacak? Arkadaşlar bakın bakın vahiy geliyor bakın. Vahiy geliyor, izleyin. Nereden gördün adamı? Orada adam gördü bak. Bak orospu evladına bak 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 vahiy gördü bak. Bak böyle bir şey olamaz ya. Lan nasıl görebilirsin o adamı sen? Nasıl görebilirsin? Bak vuruşun dandikliğine bak Allah'ım. Hile ölüyorum bir de ya. Abi gerçekten anasını avradını sikeceğim böyle oyunu. Gelmedi. Önümde de füze sesleri duyuyorum. Evet gördüm bak kaldırmışlar. Kim kaldırdı seni? Erkan seni ben düşürmemiş miydim? Yok düşürmemiştim. Başkası herhalde bu kaldıran kişi. Seni de gördüm. Sen bekle. Önümde adamlar abi önümde. Şu an o kadar sıkıntılı bir pozisyondayım ki. Ne alana girebildim ne onu düşürebildim. O düşürdüğümün kili büyük ihtimalle gelecek çünkü alan dışı kaldı. Aynen Erkan'ın kili geldi. Önümdeler, yapma. Yapma beni görme lütfen görme. Ya bombaları atma. Bombaları atma, AVM sıkarım sana. Senin o içinden geçerim. Hepinizi birbirinize kırarım. Yapma yapma, son adamdı yapma. Son adamdı ya. Alana nasıl ölürüm ya şu noktada ya. Ya nalet olsun böyle oyuna. Gerçekten nalet. 3427 hasarım var. Her seferinde alana koştum. Her seferinde girdim. Yine adamı AVM ile düşürdüm. Yine alana gittim öldüm. Böyle bir şey olamaz. Söylemeyeceğim abi. Gerçekten söylemeyeceğim. Sövme. Ki arkamdaki arkadaş düştü bu arada. Ölmedi. Şimdiye kadar ölmesi lazımdı ama şu öndeki adamın düştüğünden eminim. O ona doğru puşladı mı saldım onu, ondan emin değilim. Dur abi dur. Şu an çok etrafında 4 tane adam var. Aynen enteresan onu öldürdü. Helal hoş olsun lan o kill sana. Senin canın sağ olsun lan. Ama ilk önce şu enteresanı öldürmem lazım. Çünkü o tek takılıyor gibi. Başka bir arkadaşını da göremedim etrafında. Ve evet çıktığını gördüm. Enteresancım kusura bakma. Teşekkür ederim işbirliği için. Aa, sis atmış az önceki düşürdüğüm adama. Burada birileri var. Burada birileri var. Hocam çok tatlı, en az ikiler. Şu an eminim sis attığı için. Lan bombam yok ki deneyim. Aha hala sis atıyorlar bak. Yakına gireceğim. Şöyle random sıkışlar. Bu canı az olan değil. Bu canı çok olan Furkan bu. Şimdi canı az olan içeride olacak. Açılırsa hemen ona dalacağım. Ve açıldı. Can da basmış. Mustafa'ma bak senin. Kurban olurum sana son kişi be. Efsane oldu be. Yemin ediyorum efsane oldu. Bak sağa solu sislemişler. Şu andan itibaren çok dikkatli olmam lazım ve sabahtan beri her şeyi bilen, takip eden bir adam. Allah alan yiyorum. Alan yiyorum sandım. Alan geliyormuş tamam. Yani bir adam var ve hiç yerini belli etmiyor. Çok dikkatli olmamız lazım. Her an bir de bir yerden çıkabilir. Alanda konum almış olabilir. Allah! Yapma ne olur öldürme be. Ne olur be. İşte bu can. Bir can, bir can kalsa yeter bana. Bir can kalsa yeter bana. Seni var ya karla öldüreceğim. Senin bu ahlaksızlığını karla son bulacağım. Kesin bomba çekiyor ha şu anda bana. Göster lan kolunu bacağını. Senin o bacağını alırım. Senin o bacağını. Terbiyesiz herif. Sen çıkma. Ah! Ah ne ara bomba geldi? Ne ara geldi? Ne ara gelir bomba ya? Ne ara gelir bomba?
Ya duymadım amına koyayım, duymadım ya. Lan bombayı duymadım, atacağını da biliyorum ya. O kadar şeyi başar. Bir tane adama artistlik yap, karla öldüreceğim diye puşlama. Şu yediğim boka bak. Yani abi 28 kill'de ölmek kadar sinir bozucu bir şey yok. 3878 hasar. Yenilenen 482 canlık. O kadar öldürülen squad teamler, o kadar oyunculuklarım. Şu dandik bir tane adamın bombasıyla sonlanması o kadar sinirim bozuk ki. Like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz fazla bağırdım. Allah Allah, biri sıkıyor arkamdan. Sen o sağdaki düşürdüğümün arkadaşı mı? Sen kimin arkadaşısın? Kim kiminle sevişiyorsa bana söylesin artık ha. Allah, bir şey geliyor. Bakli, Bakli değil Toros. Toros in aşağı Toros. Toros aşağı in. Oğlum yatma, yatmak ne bu oyunda? Yatmak ne? Yapma Allah! Abi aşırı özgüvenime sokayım. Aşırı özgüvenime sokayım ya. Öldürsem 23 ki daha hayatta 30 kişi var, anasını sikeyim böyle oyunun ya.